Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Beşiktaş'ta hani basın sözcüsü muhabbeti oldu ya, oradan şey yaparak e, ifade ediyorum.
Evet.
Beşiktaş'ın, Sayın Çebi söyledi ama ben teyiden söylüyorum. Bir yabancı teknik direktör arayışı, e, affedersin, Şenol Güneş'le anlaşma gibi bir teknik direktör çabası kesinlikle yok. Yabancı teknik direktör arıyorlar. Şu anda arama çalışmaları devam ediyor. Bunun için aradıkları kriter şu: elinde scout olan, genç oyuncular listesi olan bir yabancı teknik direktör arıyorlar. yüzde yüz üç yüz beş yüz bin eurodan daha fazla hiçbir oyuncu transfer etmeyecekler. Bunlar sağlam bilgiler, söyleyeyim size. Ee, haber içerikli bilgiler, hatta bir yandan da öyle ifade etmeliyim. Ee, belki tabii ki on numara gibi radikal takıma etkisi olabilecek bir ya da iki transfer yapabilirler bu gündemlerinde, ama ağırlıklı olarak e, düşük bütçeli oyuncular kesinlikle transfer edecekler ve teknik direktörün özelliği de bu olacak ve hiçbir şekilde yerli teknik direktör söz konusu olmayacak. Önder Karaveli Hoca görevine devam edecek, çünkü Önder Karaveli Hoca ile ilgili kamuoyunun genel olarak söylediği e, sözlerle hiç alakası olmayan bir durum söz konusu. O da şu: genç oyuncuların kendi yönettiği genç oyuncularla birlikte aynı potada eriyerek farklı bir Beşiktaş ortaya çıkması için çalışacaklar. Önder Karaveli Hoca oranın en önemli unsurlarından birisi. Hatta başta bile kendisinin tereddüt gösterdiğini, teknik direktör olarak atanmasına tereddüt gösterdiğini de açık yüreklilikle ifade ettiğini başkana, onu da bilgi olarak vereyim.
Çok teşekkür ediyorum. Bilgi içerikli bir yorum oldu bu.
Bu haber oldu.
<laughs> Haber oldu gerçekten.
<laughs>
Beşiktaş Miraç Örçen'i transfer etti. Beşiktaş Futbol Akademi, Gölcük Karadeniz Spor Kulübü'nde forma giyen iki bin dokuz doğumlu orta saha oyuncusu Miraç Örçen'i transfer etti. Beşiktaş'tan yapılan açıklama şöyle. Türk futboluna birçoğu yıldız olmuş binlerce sporcu kazandıran Beşiktaş Futbol Akademi, başta izleme birimimiz olmak üzere birçok kulübün izleme birimleri tarafından gelişimi yakından takip edilen, son olarak Gölcük Karadeniz Spor Kulübü'nde forma giyen iki bin dokuz doğumlu orta saha oyuncusu Miraç Örçen'i kadrosuna kattı. U on dört Akademi takımımızda forma giyecek olan Miraç Örçen, Beşiktaş forması giyecek olmaktan büyük mutluluk duyacağını belirterek, beş yaşından beri hayalini kurduğum kulüpte futbol oynayacağım. Beşiktaş'a gelmemde emeği olan herkese teşekkür ederim, diye konuştu. Beşiktaş kadrosu sil baştan. Ayrılıklar peş peşe. Spor Toto Süper Lig'de geçtiğimiz sezonu şampiyon tamamlayan Beşiktaş bu sezon ne Avrupa'da ne de ligde umduğunu bulabildi.
Zirvenin gerisinde kalan siyah beyazlılar sezon sonu kadroda köklü bir revizyona gitmeyi planlıyor. İşte Beşiktaş'ta yolların ayrılmasının planlandığı o isimler. Mehmet Topal, sezon başında kimsenin beklemediği bir transfer olan Mehmet Topal, yabancı kuralından dolayı yerli rotasyonuna katkı sağlaması için Sergen Yalçın'ın isteğiyle alınmıştı. Ancak tecrübeli futbolcu yaşadığı uzun süreli sakatlığı yüzünden istenen katkıyı veremedi. Beşiktaş'ta bu sezon yedi Süper Lig maçında görev alan otuz beş yaşındaki tecrübeli ismin sözleşmesinin yenilenmesi düşünülmüyor. Oğuzhan Özyakup, sezon sonu ayrılması beklenen bir başka isim olarak ön plana çıkıyor. Sergen Yalçın'la yıldızı barışmayan Oğuzhan, Önder Karaveli geldikten sonra daha fazla süre alsa da son haftalarda performansı düşünce yine kesik yedi. Yıldız futbolcu için Medipol Başakşehir iddiası var. Sezon sonunda Beşiktaş'ta kalması oldukça zor gözüküyor. Michy Batshuayi, bu sezon Beşiktaş'ı birçok maçta ipten alsa da Belçikalı golcü istenen katkıyı veremedi. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nde kaçırdığı pozisyonlar ve ligde kaçan net pozisyonlar hem taraftarları hem de yönetimi çileden çıkardı. Potansiyeline güvenilse de aldığı maaşı karşılayamadı görüşü yönetimde hakim. Yıldız oyuncunun kiralık sözleşmesi sezon sonu bitiyor ve yönetim tekrar kiralamak için Chelsea ile bir görüşme yapmayacak. Miralem Pjanic, Antalya kampına kadar Pjanic hakkındaki görüşler olumluya yakın olsa da özellikle deplasman maçları öncesi Pjanic'in ya cezalı duruma düşmesi ya da sakat olması yönetiminde gözüne battı. Beşiktaş taraftarlarının sevdiği isimlerden olan Miralem Pjanic'in tekrar kiralanması beklenmiyor. Cyle Larin, kulüple sözleşme uzatma görüşmelerinde anlaşmaya varamayan Kanadalı futbolcu, yeni sezonda büyük ihtimalle Beşiktaş forması giymeyecek. Yönetimin sunduğu teklifi kabul ederse takımda kalabilir. Gökhan Töre, geçen sezon şampiyonluk yolunda kulübeden takıma oldukça yüksek katkı veren Gökhan, bu sezon adeta yokları oynuyor. Ligin ilk yarısındaki etkisiz performansı sonrası devre arası transfer döneminde yollar ayrılacaktı ancak son gün pürüzler çıkınca transfer rafa kalkmıştı. Bu sezon siyah beyazlılarda on iki Süper Lig maçında görev alan ancak skor üretemeyen Gökhan Töre ile sözleşme yenilenmeyecek. Kadro dışı kalan Jeremain Lens, Adem Ljajic, Douglas ve Fabrice N'Sakala ile sezon sonunda kesin olarak yollar ayrılıyor. Güven Yalçın Beşiktaş'ın yeni sözleşme teklifine yanıt verdi. Beşiktaş'ta iç transfer çalışmaları sürerken, takımın genç futbolcusu Güven Yalçın'a yeni sözleşme teklifinde bulunulmuştu.
Sezon sonunda kontratı sona erecek olan Güven Yalçın, Beşiktaş'ın sözleşme yenileme teklifine bir kez daha olumsuz yanıt verdi. Bu Beşiktaş'ın genç oyuncuya yaptığı ilk teklif değil. Daha önce basında yer alan haberlerde, siyah beyazlı yönetimin Güven'e altı milyon lira garanti ücret önerdiği, ancak oyuncunun menajeri aracılığıyla on beş milyon lira talep ettiği belirtilmişti. Aradaki farkın büyüklüğüne rağmen görüşmelere devam etmeye karar veren kulüp, Güven'i imzaya ikna etmeyi yine başaramadı. Gol yollarında sorun yaşayan Beşiktaş'ın Güven Yalçın'a son haftalarda fazla süre vermemesi siyah beyazlı taraftarların tepkisini çekmişti. Düsseldorf doğumlu forvet Süper Lig'deki son dört maçta toplam kırk iki dakika sahada kalabildi. Karagümrük maçında on bir, Yeni Malatyaspor maçında yirmi üç dakika şans bulan Güven, Antalyaspor karşısında yedi, Adana Demirspor maçında ise sadece bir dakika oynadı. Bu dört maçta sadece üç gol atabilen Beşiktaş, Karagümrük'ü bir sıfır mağlup ederken, diğer üç karşılaşmadan beraberlikle ayrıldı. iki bin on sekizde Leverkusen'den transfer edilen yirmi üç yaşındaki forvet, Beşiktaş formasıyla çıktığı doksan maçta on sekiz gol ve yedi asistle oynadı. Güven bu sezon ise Süper Lig'de yirmi maça çıktı, dört gol attı ve üç asist yaptı. Beşiktaş'ta son dakika gelişmesi. Pjanic geri dönüyor. Siyah beyazlıların Antalyaspor mücadelesinde gördüğü kırmızı kart sebebiyle Adana Demirspor deplasmanında takımını yalnız bırakan Kara Kartal'ın dünyaca ünlü yıldızı Miralem Pjanic cezasını tamamladı. Başarılı futbolcu, ligde cumartesi günü oynanacak Altay karşılaşmasında forma giyebilecek. Adana deplasmanına gitmemesine rağmen Nevzat Demir tesislerinde kondisyoner eşliğinde çalışmalarını sürdüren başarılı futbolcu, İzmir temsilcisi karşısında takımının en önemli kozlarından biri olacak. N'Koudou'nun dönüş tarihi belli oldu. Kara Kartal'da sakatlıkları sebebiyle Adana Demirspor karşılaşmasının kafilesinde yer almayan üç futbolcunun daha görev yerlerine dönmesi bekleniyor. Sağ bekte Valentin Rosier, orta sahada Josef de Souza ile Oğuzhan Özyakup'un Altay mücadelesinin kadrosunda yer alması bekleniyor. Toplamda dört isimden Rosier, Josef ve Pjanic'in ilk on birde görev yapmaları bekleniyor. Öte yandan ayak bileğine aldığı darbe sebebiyle uzun süredir takımdan ayrı kalan Kevin N'Koudou'nun ise gelecek aydan itibaren takımla birlikte çalışmalara başlaması planlanıyor.